Arkadaşlar videoyu geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. elli bin olmamıza gerçekten çok az kaldı. Her izleyen like atıp abone olursa gerçekten çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden bin like bekliyorum. Evet, oturduk masaya. Elmas gidin.
Konuşma lan.
Hemen kavgaya dahil oluyorum. E arkana bak. Ha, yatakları yokmuş bunların. Koş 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 koş. Yandan yumruğu ye bakalım. Nasılım? At şunları. Oo, dayanamayacaksın galiba sen. Şöyle bir anda arkana geçtim dostum. Hayır. Dur dur dur.
Ne koyacağım ya?
Oo, misafirlerimiz var. Hayır. Lütfen kırma onu. <laughs> Vallahi kıracaktı abi. Bizim base'e kimse bakmıyor ki. Mesela şu an başımızın belası mavi oldu. Abi salın bana be. Öleceksiniz, öyle olmaz ki oyun. Oyun böyle oynanır. Arkadaşı geliyor mesela. Sen de şuradan yumruğu yiyeceksin abi. Düşmüyordu adam. Şimdi düştü. Bunların da yatağa gitmiş ama yeni gitti. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Craftrise'da çok fazla hile var. Ben bu durumdan çok sıkıldım. Hani video çekerken de denk geliyor. Bilmiyorum bu sorun nasıl çözülecek. Eskiden bu kadar çok hile yoktu mesela. iki bin on altıda vardı. O düşmedi bu arada. Çok eskiden hani adamlar Huzi'ni açabiliyordu çünkü client falan yoktu. Şimdi arkadaşlar ha, injektörle mi ne hile açıyorlar? Tam bilmiyorum ben de. Hani ne bileyim, kare bir oyunda hile açmak bana bir garip geliyor. Minecraft oğlum sonuçta. Hani C S'de açarsan anlarım gene. Abi şu yatak kapatışına baksana bir. Yatağa girmeye çalışacağım da. Gerek kalmadı gerçi. Sen gel bakalım oradan. Şuradan yumruk ye. Eyvah! Oğlum dur lan. Kapatamıyorum da buraya. Şu suyu bir kapatabilirsem çok güzel olacak her şey. Heh, gel gel gel. Yüksel yüksel. Aferin. Çok yanlış duruyorsun. Bir anda geldim abi kafana. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Misafir ol gel bana. Kafana uçarlar sana. Aldım seni de arkadaşım arkadaşı geliyor. Oğlum bensiz fight atamazsın. Oğlum kilimi çaldı.
Vay orospu.
Sakin ol hele bakayım. Yandan yumruğu yiyeceksin oğlum alt tarafı ya. Bu kadar zor olmamalı. Sen de gel bakayım buraya. Yatağa mı girsem acaba? Nasıl yapalım bir dakika. Oğlum sarıymış lan bu. Seni niye görmedim ki ben? Arkamda mı? Hayır, takım yok kardeşim. Adaletle oynayacağız bu oyunu. Şimdi mavi gelecek kafama. Şuradan vurursak abi. Mükemmel. Yatak. Oğlum bizim yatak niye gidip gidip duruyor? Bıktım abi ya.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Bed bende.
Okay.
O zaman ben sizin fişinizi çekeyim. Yatağı kırıyor gibi yapacağım. Sen üstüme geleceksin değil mi böyle? <laughs> Bunlar var ya, ayakta uyuyor hepsi ya. Mesela nasıl yumruk attım adama? İşte böyle heyecan yapıyor bunlar. Aferin aferin. Şöyle yumruk ya bakayım bir daha. Bu da kafamıza atlayacak. Böyle bir taktik yapalım biz. Oğlum ne yapıyorsunuz deliler? Oho. E. Sakin ol lan. Bak yumruk yiyorsun. Yumruk yiyorsun bak, gereksiz hareket yedim benden. <laughs> Oho. Abi kılıcı gördün mü? Var ya ben mükemmelim ya. Altına atıyorum bak sana ama canım yok. Bunlar bir şey atacak bana. Vallahi yukarıda bekleyeceğim, gelen gelsin beklerim. Sen gittin mesela. Aha vuramadım. Arkaya geçtim, sen yandın ki. Geçtim buraya. <laughs> Düştü aşağı. Öbürü geliyor mu? Yatak gitti. Vallahi bizim takımdan bir cacık olmaz ya. E sen gel bir hele düş oradan.
Kendini feda etmeyin oğlum böyle. Gene gelecek. Takıl bloğuma, yumruğu ye.
Çok korktum bir an.
Arkadaşlar videoyu çok ufak bir şekilde bölüyorum. Sizlere çok güzel bir Minecraft sunucusu buldum. Sunucunun I P'sini açıklamaya bıraktım. Bu sunucuya bir nokta on altı veya bir nokta yirmi sürümüyle girebiliyoruz. Bu sunucumuzda Survivor, Town yani kasaba, Skyblock, ayrıyetten de Mine P V P var. Sunucuya geldiğimizde vur bana diye bir oyun karşılıyor bize. Bunu lobide oynayabiliyorsunuz. Vurmamız gerekenler yeşiller. Bakın böyle kısa bir oyun oynayabiliyoruz. Mesela vurmaya basayım. Yenilmiş oluyoruz böyle. Hemen Mine P V P'ye girelim. Hemen geldiğimizde bizleri günlük ödüllerimiz karşılıyor. Hemen alalım. Bizlere bir tane şans kasa anahtarı. Coin sandığı, ayrıyetten de ekmek verdi. Hemen coin sandığımızı açıyorum. Coin'imiz arttı görmüş olduğunuz gibi. Rütbelerimiz var. Rütbelerimiz demir, altın, elmas, zümrüt, netherite. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Görevlerimize bakalım. Buradan görevler yaparak ödüller kazanabiliyorsunuz. Buradan parkur yarışları yapabiliyorsunuz. Kitlerimize bakalım. Oyuncu olduğum için oyuncuya basacağım. Bize oyuncu kiti verdi gördüğünüz gibi. Sizler belki V I P'sinizdir. Daha güzel eşyalar kazanabilirsiniz. Hemen slash bilgi yazıyorum. Burada arkadaşlar sunucu hakkında her şey yazıyor. Mesela komutlarımıza bakalım. Aklınıza takılan komutlar varsa bakabilirsiniz. Slash warp kasalar yazalım. Bizim şans kasa anahtarımız vardı. Hemen şans kasa anahtarımızı açalım. Ve bizlere coin iki verdi. Benim şerefim arkadaşlar slash darknesse altmış dokuz komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım, yani fotoğraf çekmek için arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim. Neyse bir el solo. Adamın yol çekişine bak mesela. Şöyle kafana gelirsem ölürsün zaten sen bro. Düştü aşağı. Yatağını kırabilir miyim? Kıramayacağım galiba. Önüne bloğu koydum abi. Takıldın oraya. Arkası duvarda yalnız. Neyse bir şans daha vermiş oluruz. Yatağını yedim brom. Bloğuma takıldın oradan. İki sağ solumu çakacağım sana şimdi. Gene takıldın. İki sağ solu çakıyorum. Tavana çıkarıyorum seni. İşte bu kadar ya. Arkadaşlar bu arada loncama kesinlikle gelmeyi unutmayın. Neredeyse beş yüz üye kaldı. otuz bin yapıyoruz. Bayağı hızlı bir şekilde büyüttük loncamızı. Düşünsenize Craftrise'deki tüm oyuncular sizin loncanızda neredeyse. E, tüm oyuncu demeyelim de yani çoğunluk bizim loncada. otuz bin küçümsenecek bir sayı değil. Emekle topladık biz bunları. Güzelsin, tamam. Kafana bir anda gelirsek brom. Şaka mısın? Sen demeye yedin, ben yemedim ama. Kaçmaya çalışacak oradan. Şöyle yandan yumruk diyeceğim de. İkimiz de düştük ya bak senin yüzünden. Adam kalp krizi geçirdi zaten orada. Öyle bir korkma yok yani. Vallahi senin fişini çekmem gerekiyor benim. Beni görmedi mi harbiden? Tamam aşağı gitti. Bence bir küfür hak ettik arkadaşlar, ne diyorsunuz? Kılıcı yok, kılıcı yok, kılıcı yokken alırsam abi seni. Tamam kestik. Yedim yatağını, elma yiyeceğim bir tane de. Önüne bloğu koydum, takıldın oraya. İki sağ solla çakıyorum. Arkası duvarda tekrardan. Son beat'i yapıştırıyorum sana. Kim kaldı şimdi? Mor kaldı galiba. O da çaprazımda. Umarım ateş topu yemeyiz. Arkama bakmadan gidiyorum. Bastır abi. Korkanın çocuğu mu olurmuş? O bu terk etti base'ini. Niye böyle bir şey yaptı? Yeni fark ediyor kırdığımı da. <laughs> Ne alaka bre? Ateş topu atacak ha. Bir şeyler atacak bu. Yay mı? Ya senin ben...